De e, Eskişehir minyatür kilimini e, tanıyacağız ve tanıtacağız. Önce sizi tanıyalım.
Adım Funda Arpacı. Büyükşehir ve Tepebaşı Belediyelerinde gönüllü minyatür kilim öğreticisiyim.
Evet.
Ee, ilk belde evinde başladım, Tepebaşı'nda. Ee, şu an yirmi dört tane kursiyerim var. Ee, istediğimiz boyda, istediğimiz ende dokuma yapabiliyoruz. Yünlerimizi e, dokuma yapılan yörelerden temin ediyoruz. Ham yün, kök boya yünlerimiz. İç Anadolu bölgesinin desenlerini kullanıyoruz. E, duvar panolarımız, yeleklerimiz, heybelerimiz, e, yaygılarımız oluyor.
Evet.
E,
Peki yani adı üzerinde minyatür kilim yapıyorsunuz, yaptırıyorsunuz.
evet.
Burada heybeler var. Peki buna bir hani kilimin normalde bildiğimiz Avrupa'da ya da Türkiye'de bir pazarı var. E, bu minyatür kilimin bir pazarı var mı? Oluştu mu?
Hayır, hayır, yok, pazarımız yok.
Yok. Evet.
Yelek üzerine pazarımız olursa hanımlarımız daha zevkle çalışacaklarına eminim. Kurslarımız ücretsiz.
Şu yeleği de şöyle gösterelim. Evet.
Ters oldu. Şöyle.
Şöyle, evet. Evet.
Ee, kurslarımız dediğim gibi ücretsiz, e, ama malzemelerimiz kursiyerlere ait. Eğer bir pazarımız olursa masraflarını çıkardıklarında daha zevkle çalışacaklarına eminim.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başkanım, e, duydunuz hanımefendiyi. Yani minyatür kilimin kursu var, kursiyeri var ama bir de bunun pazarının oluşturulması gerekiyor.
Evet.
E, o yönde de bir çalışma olursa zannediyorum e, dünyada bunun e, alıcısı olur, rağbet görür.
Funda Hanım'la bir de yeni projemiz var. Engellilerimizi e, katacağız işin içine. E, bu da bir farklı bir proje olacak.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çalışmalarınızda başarılar ve kolaylıklar diliyorum. İnşallah en kısa zamanda bunun pazarı da oluşturulur. Evet Tevfik Bey, e, tabii programımızı açarken söyledik. Belediye